Minik kuşum kanat çırp, gökyüzünde umut var. Zor gün gelse korkma hiç, kalbinde kocaman bir güç var. Görelim bakalım bu hikayede bizler için neler var. Sarı kuyruk. Yine bahar gelmişti. Karlar erimeye, uzaktaki derenin sesi daha bir gür çıkmaya başlamıştı. Güneş kışı unutturacak kadar ısıtıyor ve daha geç batıyordu. Doğa uyanırken sarı kuyruk için göç hikayesi de başlamıştı. Sarı kuyruk henüz yeni uçuyordu. Kısa mesafelerde uçmayı biliyordu ama hiç uzun bir yolculuğa çıkmamıştı. Her yıl bahar ayları geldiğinde uzak diyarlara doğru bir yolculuğa çıktıklarını duymuştu. Bu yıl bahar gelince sarı kuyruğu bir endişe sardı. Acaba bu kadar uzak yerlere doğru nasıl uçacaktı? Günler hatta aylar süren yolculuğa minik kanatları dayanabilecek miydi? Hem anlatılanlara göre bir keresinde bahar ayında yağan kar nedeniyle göç çok zorlu geçmiş ve bazı kuşlar geri dönmek zorunda kalmıştı. Tüm bunlar aklını karıştıra dursun, arkadaşı Yeşil Kanat o gün Sarı Kuyruğu ziyarete gelmişti. Bu yıl annem en az 5 ülkeyi ve 4 denizi geçeceğimizi söyledi. Sen de benim gibi heyecanlı mısın Sarı Kuyruk? Hayır, Yeşil Kanat, tam aksine çok endişeliyim. Hiç bu kadar uzağa uçmamıştım. Sadece dere kenarına inip birkaç kırıntı topladım ve su içtim. Aslında uçabiliyorsan kısa mesafe ile uzunu arasında çok da fark yok Sarı Kuyruk. Yeşil Kanat Sarı Kuyruk'tan daha deneyimliydi ve ondan birkaç yaş büyüktü. Birlikte ağaçların dallarında ötüşerek denge oyunu oynamayı çok seviyorlardı. Yeşil Kanat arkadaşının endişeli haline üzülmüştü. Bunun üzerine aklına bir fikir geldi. Dedesinin gaga yazısıyla yazdığı Kuşların Göç Hikayesi isimli kitabı arkadaşı Sarı Kuyruk'a hediye edecekti. Böylelikle Sarı Kuyruk'un endişelerini gidereceğini düşündü. Sarı Kuyruk kitabı heyecanla okumaya başladı. Büyük büyük dedelerinin ve ninelerinin göç ederken karşılaştıkları zorlukların hepsi de bu kitapta yazıyordu. Özellikle bir hikaye dikkatini çekmişti. Afrika'dan Akdeniz'e göç eden İbik isimli bir kuşun başından geçenleri anlatıyordu bu hikaye. Rüzgarı kullanarak nasıl yön bulduğunu, en iyi uçma ve dinlenme saatlerini güneşe göre nasıl belirlediğini anlatmıştı İbik. Sarı Kuyruk bu hikayeyi okuyunca biraz rahatlamıştı. Ama yine de uzun bir yolculuğa çıkma fikri aklına gelince kalbi pır pır atıyordu.
Annesine kitaptan ve İbiğin hikayelerinden söz etti. Annesi onun heyecanını anladı ve şunları söyledi. Sarı kuyruk, ben de tıpkı senin gibi genç bir kuşken ilk kez göç etmiştim. Tıpkı senin gibi heyecanlıydım. Ama yola çıktığım andan itibaren bu endişelerim de benimle birlikte uçtu gitti. Sen merak etme, sadece yola çık. Hem yalnız olmayacaksın ki yanında ailen ve arkadaşların da olacak. Günler günleri kovaladı ve göç zamanı gelip çattı. Sarı kuyruk, ailesi, arkadaşı, yeşil kanat ve diğer kuşlar tüm hazırlıkları tamamlamıştı. Birer birer havalanmaya başladılar. Sıra sarı kuyruğa geldiğinde tıpkı İbiğin hikayesinde olduğu gibi kendini rüzgara doğru bıraktı. Bir süre korkudan gözlerini kapamıştı. Rüzgar onu savuruyor gibi hissetti. O an okuduğu kitabın son sayfasındaki kanatlarının seni taşıyacağına inan sözü aklına geldi. Gözlerini açtı. Yükseldikçe yükseldi tüm kuşlarla birlikte. Annesi ve babası hemen yanındaydı. Yeşil kanat birazcık ön tarafta ona göz kırpıyordu. Aşağıdaysa daha önce hiç görmediği güzellikler vardı. Kocaman sıra dağlar, uçsuz bucaksız ormanlar, ilerideki vadide koşuşan zürafalar, göller, denizler, okyanuslar ve minik adalar. Sarı kanat o ilk korkuyu atlatmıştı ama zaman geçtikçe minik kanatlarının yorulduğunu, yolculuğu sonuna kadar götüremeyeceğini düşünmeye başlamıştı. Birkaç gün bu şekilde uçtuktan sonra endişesini fark eden Yeşil Kanat ve ailesi yol üstündeki Mutlu Kuşlar Merkezi'ne uğramaya karar verdiler. Mutlu Kuşlar Merkezi kuşların uğradıkları mola yerlerinden biriydi. Sarı Kuyruk ailesiyle birlikte merkeze geldi. Orada bulunan Kuş Dede isimli kişi Sarı Kanat'a göçün ne kadar önemli, zor ama bir o kadar da keyifli olduğunu anlattı. Kuş Dede'ye İbiğin kitabından bahsetti Sarı Kuyruk. Kuş Dede oradaki hikayeleri bildiğini, hatta tüm kuşlara bu hikayeleri okuttuğunu söyledi. Kanatların yorulduğunda önce süzüleceksin ve sonra derin derin nefes alıp kendini havada adeta akan bir nehir gibi özgür bırakacaksın. Tek yapman gereken kendine güvenmek, dedi Kuş Dede. Mutlu Kuşlar Merkezi ve Kuş Dede ile olan görüşmeden sonra tekrar yolculuk vakti gelmişti. Sarı Kuyruk da tıpkı diğerleri gibi kanatlarını çırparak hemen gökyüzüne çıktı. İlerleyen saatlerde kanatlarının yorulduğunu hissedince hemen Kuş Dede'nin dediklerini uyguladı. Kanatlarını açtı, rüzgarı altına aldı ve süzülmeye başladı. Bir nehir gibi özgürce akıyordu.
Her yorulduğunda bunu yapmaya devam etti. Sarı kuyruk artık kanatlarını daha kuvvetli çırpıyordu. Diğer kuşlarla aynı hızda ilerliyordu. Artık hiçbir endişesi kalmamıştı. Kendi endişelerinden kurtulmuş ve etrafı izlemeye başlamıştı. Sarı kuyruk yolculuğun en keyifli yanını bulmuştu. Hiç göremeyeceği manzaralara uzun uzun bakarak kanatlarını çırpıyordu. Mola yerlerinde gün batımını izliyor, sabah güneşiyle birlikte tekrar yollara düşüyordu. Uçmak daha önce hiç bu kadar eğlenceli gelmemişti. Tüm endişeleri gitmişti. Hatta yolculuk hiç bitmesin istiyordu. Arkadaşı Yeşil Kanat ile gökyüzünde saklambaç bile oynuyorlardı. Sarı kuyruk her zaman küçük, beyaz bir bulutun arkasına saklanıyordu. Günler geçti ve göç edecekleri yere ulaştılar. Sarı kuyruk başlarda gökyüzünde büyüttüğü bu yolculuğun sonuna gelmenin verdiği hazzı yaşarken kendi kendine aslında sorun yolculuğun zor olmasında değilmiş. Kuş dedenin dediği gibi yeteneklerime güvenmemekmiş. Kendine ve hayallerine inanınca her şey daha kolaymış, dedi. Sarı kuyruk sonraki mevsimin gelmesine tekrar göç yoluna çıkmayı iple çekti. O eşsiz manzaraları yeniden görmek için sabırsızlanıyordu.